Yapılacak genel seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nden Muğla birinci ve ikinci sıra milletvekili adayı olan Mehmet Erdoğan ve Süleyman Taşkın, Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etti.
Başkanım. Ben de merak ediyorum. Acaba Asım Başkanım bir uyar da.
Ayşe Hanım'a şey rozet takılırken şekere.
M H P Bodrum İlçe Yönetimi ve partililerle bir araya gelen milletvekili adayları vatandaşlardan destek istedi. Milletvekili adaylarını karşılamak üzere parti binasında yer alan partililer arasında M H P'ye katılan üç kadın üyeye M H P Bodrum İlçe Başkanı Asım Başaran tarafından parti rozeti takıldı. Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, M H P Bodrum İlçe Teşkilatı Kadın Kolları Başkanı Zeynep Begüm Göder ve belde teşkilat başkanlarının da yer aldığı programda milletvekili adayları partililerle sohbet etti.
Öbür odaya geçelim mi Cengiz Han? Orası da
Siz benim asilimsiniz.
M H P Bodrum İlçe Başkanı Asım Başaran ziyaretle ilgili yaptığı açıklamada, siyasi sahada çalışmalarımızı da başlatmış bulunuyoruz. yirmi dördüncü dönem ülkemize, milletimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Allah'tan bu çalışmalarımızda bizi muzaffer kılmasını niyaz ediyorum dedi.
Malumunuz yirmi dördüncü dönem Türkiye Milletvekilliği seçimleriyle ilgili seçim sürecini başlatmış bulunuyoruz. yirmi dördüncü dönem ülkemize, milletimize, vatanımıza hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve bu vesileyle çalışmalarımızda Allah'tan bizi muzaffer kılmasını niyaz ediyorum.
En son İzmir Vali Yardımcılığı görevinde bulunan M H P Muğla birinci sıra Milletvekili adayı Mehmet Erdoğan ise konuşmasında şunları kaydetti.
Ben en son İzmir Vali Yardımcılığı görevinden ayrıldım. Tabii ondan önceki yirmi beş yılda da bayrağımızın dalgalandığı e, birçok şehrimizde e, Edirne, Artvin, Bitlis, Elazığ, Kayseri, işte en son e, orada Ankara ve en son da İzmir'de görev yaparken görevimizden ayrıldık, huzurunuza geldik. Tabii buradaki hedefimiz şuydu. Biz yirmi beş yıl gerçekten e, Türk insanına, Türk milletine, Türk devletine hizmet etmek için elimizden ne geliyorsa bunları yaptık. Elimizde tabii ki bu e, süreç içerisinde de parayla satın alınamayacak kadar devlet tecrübesine sahip olduk. Çünkü parayla her şeyi satın alamıyorsunuz. Bazı şeyleri ancak yaşayarak öğreniyorsunuz. Hayatın mektebini biz devletin içerisinde okuduk.
Ve tabii geldiğimiz noktada da Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu benim sizlere anlatmama gerek yok. Sizler Bodrum'da yaşayan Türkiye'nin en güzide insanlarısınız, en aydın insanlarısınız. Ee, Muğla zaten Türkiye'nin ayrıcalıklı bir ili her bakımdan. Her ne kadar birileri işte Muğlalıları dövmek lazım diyorsa da biz Muğlalıları övmek gerektiğine inanıyoruz. Gerçekten Muğla Türkiye'nin aydınlık bir vitrini. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nden ve Muğla ilinden aday olmaktan ayrıca gurur duyuyorum. Bu bilgilerimizi bundan sonra da doğup büyüdüğümüz, bizim buralara gelmemize vesile olan memleketimiz Muğla ve ülkemizin siyaset sahnesinde kullanmak üzere biz istifa ettik on Mart itibariyle. Sayın Genel Başkanımız ve teşkilatlarımız da bize teveccüh gösterdiler. Bize birinci sıradan aday olma fırsatını verdiler. Ben buradan Sayın Genel Başkanıma ve bütün Muğla'daki teşkilatlarımıza, üyelerimize çok teşekkür ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu seçimde daha rahatız diye devam eden Erdoğan sözlerine şöyle devam etti.
Seçimde biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak daha rahatız, daha dikiz. Sebebi herkesten önce yirmi sekiz Ocak'ta açıklanmış olan çok güzel bir seçim beyannamemiz var. Her ne kadar birileri de bizim seçim beyannamemizi taklit eder mahiyette seçim beyannameleri yayınlamaya çalıştılarsa da hiçbirisi aslında daha güzel olmadı. Bu seçim beyannamemizde işçiye, köylüye, emekliye, esnafa, fakire, fukaraya, toplumun her kesimine söyleyecek çok güzel sözümüz var. Tabii bu sözlerle ilgili olarak kamuoyunda bazı basın mensupları ve e, rakip partiler, efendim bunlar afaki şeyler, bunların uygulanması mümkün değil diyorlar. Dikkat edilirse, program dikkatlice okunursa, program kuruşlandırılmış bir programdır. Hilal kartla toplumun yüzde on sekizini ilgilendiren fakire fukaraya verilecek olan para bütçenin yüzde bir buçuğudur. Bu para bugün zaten kullanılmaktadır. Nasıl kullanılmaktadır? Fakire fukaraya kömür makarna dağıtmak iddiasında bulunan insanlar, işte bunun yarısını ihalelerle çarçur etmekte, ancak bunun yer, diğer yarısı fakire fukaraya ulaşmaktadır. Bizim projemizde bunun tamamı fakire fukaraya ulaşacaktır.
Geçen seçim döneminde M H P'den Muğla ikinci sıra milletvekili adayı olan Ziraat Teknikeri Süleyman Taşkın ise şunları söyledi.
Ben hep şunu söyledim. Ben Milliyetçi Hareket Partiliyim. Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili adayım ama Muğla milletvekilliğine talibim. Muğla'da yaşayan her insanımızın vekili olmak istiyorum. Bununla ilgili kendime güveniyorum. Sonuna kadar da Muğla'lı hemşerilerimize, Bodrum'da hemşerilerimize e, sahip çıkacağımızı ve onların vekaletini aldığımız takdirde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en iyi şekilde onları temsil edeceğimi inanın ki buradan söz veriyorum. Bizler Bodrum Teşkilat Başkanımız Asım Başkanımın bu Bodrum'da belediye başkanlarımızın yaptığı hizmetlerin iktidarda da buradaki örnek, yani iktidara geldiğimizde buradaki yerel yönetimlerin örneğinin teşkil ettiğini görmenizi istiyorum. Yani kısacası Konacık Belediye Başkanımızın yaptığı güzel hizmetler Milliyetçi Hareket'in iktidara geldiği zaman yapılabilecek hizmetlerdir. Her insanına sahip çıkan insanlarımızın karnı tok, sırtı pek olması için Milliyetçi Hareket Partisi olarak var gücümüzle mücadele edeceğiz ve çalışacağız. Bütün insanlarımız şunu bilsin ki biraz önce birinci sıra vekil adayım Mehmet Bey'in de söylediği gibi her insanı içerisine kapsayan turizmcisini, esnafını, öğrencisini, çiftçisini, e, efendime söyleyeyim ev hanımını, e, emekliyi, e, işsizi, herkesi kapsayan bir programımız var. Milliyetçi Hareket Partisi üç dönemlik bir program yaptı. üç dönem tek başına iktidar olmayı hedefledi. Eğer milletimiz de bu yetkiyi verir ise iki bin yirmi üç yıl, yani Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılında Milliyetçi Hareket lider ülke Türkiye hedefine milletimizi götürmek istiyor, ülkemizi götürmek istiyor. Bununla ilgili tüm milletimizden destek istiyoruz. İnşallah hayırlısı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Alacağın olsun Salih abla. Ben de bir tane başkanım varım diye biliyordum ha. Ayıp sana. Ondan da dava açıyorsun.
Daha verebilirim.